Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, İyi Parti'de büyük deprem yaşandı. Kesin ihracı istendi. Değerli izleyenler, son dakika haberini sizlerle paylaşıyoruz. İyi Parti'de Ethem Baykal, Sevinç Gümüş, Tamer Kayaalp, Musa Ektugan, Günay Kodaz ve İsmet Koçak Genel Başkan imzasıyla kesin ihraç istemiyle Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edildi. on dört Mayıs'tan sonra yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimini de kaybeden muhalefette sular durulmuyor. Değerli izleyenler, C H P'deki koltuk kavgasının ardından İyi Parti'de hareketlenme sürüyor. İyi Parti'de Ethem Baykal, Sevinç Gümüş, Tamer Kayaalp, Musa Ertuğan, Günay Kodaz ve İsmet Koçak Genel Başkan imzasıyla kesin ihraç istemiyle Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Türkiye dünyanın da gözünü diktiği büyük bir seçim geçirdi. on dört Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yine rekor bir oyla tekrar Cumhurbaşkanı seçildi. Değerli izleyenler, milletvekilliği seçimlerinin tamamlanmasının ardından Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı ve muhalefet cephesi tüm hatlarıyla birleşti. Erdoğan'a karşı adeta büyük bir savaş veren muhalefet yine karşısında büyük bir hezimet yaşadı. Türkiye halkı, Türk halkı Erdoğan'ı yeniden lider olarak Cumhurbaşkanı olarak seçti. Değerli izleyenler, hal böyleyken C H P'nin içerisinden ve Millet İttifakı'nın içerisinden çatlak sesler gelmeye başladı. Geçtiğimiz günlerde Bolu Belediye Başkanı, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi için Bolu'dan İstanbul'a kadar büyük bir yürüyüş tertiplemiş ama herhangi bir sonuç elde edememişti.